Müstakbel Başbakanı Sayın Meral Akşener'i buraya da her kuruş, her gülüş sana fazlasıyla geri dönsün istiyoruz. Sana söz, yine baharlar gelecek. Gözlerinde cesaretin onuru ve dürüstlüğü, yüreğinde millet sevgisiyle Türkiye'nin cesur, kararlı, vizyoner lideri, İYİ Parti'mizin çok saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Meral Akşener, kıymetli torunu sevgili Pars'la selamlıyor sizleri. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanımız. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanımız. Sevgili İstanbullular, ben sizleri Türkiye'nin müstakbel Başbakanı, İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'le baş başa bırakıyorum.
Öyle başbakan demekle olmaz. Oylarınızı istiyorum, oylarınızı. Bir Kemal'e, bir Meral'e. Evet. Şimdi uzun bir zamandır ayaktasınız. Öncelikle bu meydanı doldurduğunuz için, şereflendirdiğiniz için, havada serin, o kadar konuşmacıyı ayrılmadan dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Cenab-ı Hak başta Sayın Kılıçdaroğlu olmak üzere hepimizi önce kendi huzurunda sonra sizlerin karşısında utandırmasın inşallah. Şimdi ben Sayın Kılıçdaroğlu'nu daha uzun süre beklemeyesiniz diye oldukça kısa bir konuşma yapacağım. 14 Mayıs elbette burası gösteriyor ki Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu'nun 13. Cumhurbaşkanı olarak seçildiği ve alkışlar içinde İnşallah Çankaya Köşkü'ne beraberce götürdüğümüz bir akşam olacak. Sizin helal oylarınızla Sayın Kılıçdaroğlu 13. Cumhurbaşkanımız olacak. Ben de Başbakan Meral diyorsunuz ya, öyle abidik gubidiklerle olmak istemiyorum. Oylarınızla başbakan olmak istiyorum. Dolayısıyla Bizim Anadolu'da yaptığımız bütün mitinglerde İYİ Parti seçmeninden, İYİ Parti yöneticilerinden tek bir şey istiyorum ben. Bütün arkadaşlarımıza diyorum ki bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Şimdi burada hem İYİ Parti'nin hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmenleri var. Birleşe birleşe kazanıyoruz. Orada da bir sorunumuz yok. Ama minicik bir isteğim var sizden. Her Cumhuriyet Halk Partili aileden sadece tek bir oy istiyorum. Bir tanecik, bir tanecik. Ama biz bütün İYİ Partililer çok çalışıp bütün oylarımızı Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı için oraya şak diye basacağız. Evet, şimdi kısaca şunu söyleyeyim. Türkiye, ben siyasi bir ailenin kızıyım. 30 yıldır kendim siyaset yapıyorum. Toplamında 50 yıllık bir hafızam var. Hayatımda bu kadar rezil bir seçime ilk defa gidiyoruz. Hakaretlerin, küfürlerin, iftiraların havada uçuştuğu, tehditlerin, hakaretlerin havada uçuştuğu bir seçim. Milletine ilk defa işgalci diyen bir dil, Türk milletine işgalci diyen, Türk milletine darbeci diyen bir dil. Allah'ım ya Rabbim, bütün psikiyatrları bu abileri tedavi için davet ediyorum. Gerçekten cezai ehliyetleri kalmadı. En tepesinden, en tepesinden ve bugün bakanlık makamında oturanlara hepsi aynı. Şimdi hatırladınız mı? İkide bir bir kasetten bahsediliyor. Recep Bey, Recep Bey. Var mıdır yok mudur? Ortada belli olmayan bir kasetten bizzat bahsediyorsun da. Yahu dün sizin en yakın aile dostunuz, seninle beraber başına bir iş gelmesin diye hapse giren Yeşildağ ailesinin bir ferdi bir kaset yayınladı. O kasette çok enteresan nasıl hırsızlık yapıldığını anlatıyor. Diyor ki Ali Yeşildağ diyor ki Antalya Havaalanı yıl 2007, 2007'de Antalya Havaalanı'nı işletmesi satışa çıkıyor. Bir firma 5 milyar euro veriyor. Çok enteresan. Buna karşılık o firmanın dosyasından evrak çalınıyor.
Yakınlardan birine 3 milyar euroya veriliyor. 1 milyar dolar cepellezi ediliyor. Ve bu iddia bizzat Recep Bey tarafından 1 milyar dolar alındığını söylüyor. Şimdi mesele şu. Bakın, mevzu şu. 2007'de bitireceğim ben sözlerimi ne olur. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi bakın. Recep Bey, Recep Bey, hazır kaset orada. Hazır video orada. Bu iddiaları soruşturman gerekiyor. Sen Cumhurbaşkanısın. Bize sövmek yerine, bize küfür etmek yerine, bize iftira atmak yerine sen bu videoyu bir sor bakalım, sorgula. Bu 1 milyar dolar kimin cebine girmiş? Ali Yeşildağ'ın iddiasına göre senin cebine girmiş. Şimdi bir şey daha var. Bu sizin paranız. Bakın, bu satılan bir yer 5 milyar euro dolar etmesi gereken 3 milyar dolara gitmiş. Bir de köprüler var. Tüp geçitler var. Ve havaalanları var. Köy deniliyor. Bak şimdi ama bak böyle diyorsunuz. Adam çıkacak diyecek ki bu bayanın şeyi de yok. Dokunulmazlığı da yok. Bugünler daha iyi günlerin bayan diyecek. Ondan sonra al başına belayı, adamla beni dövüştüreceksiniz. Şimdi bakın, bunu da söyleyeyim, bunu da söyleyeyim. Çok enteresan. Bu demin saydığım havaalanları, köprüler, işte onlar da 3 milyar dolara yapılacak 11 milyar dolara yaptırıldı. 3 milyarı, yani 5 milyarlık yeri 3 milyara verdiğinde 1 milyar dolar cepelleziymiş. 3 milyara bitecek yeri 11 milyar dolara bitirttirdiğin zaman hesap şu: cepellezi ne kadar oldu? İşte aziz İstanbul, aziz İstanbul, Fatih'in İstanbul'u, Atatürk'ün İstanbul'u, mavi gözlü bozkurtumuzun İstanbul'u. Bakın, bakın, 1071 Sultan Alparslan, Bak işte bundan uyuz oldu adam şimdi. Kesin uyuz oldu. Mustafa Kemal'in askerleriyiz dediniz, gıcık oldu, uyuz oldu bilesiniz. Çünkü Atatürk'ü hiç sevmiyorlar. Hiç hoşlaşmıyorlar, Cumhuriyet'ten nefret ediyorlar. Dolayısıyla benim son söz olarak sizden ricam şudur. Sizden istirhamım şudur. Bakınız, 14 Mayıs günü, yani cebinizden giden paraların, çocuklarınızın geleceğinden giden paraların devam etmesini istiyorsanız ki istemiyorsunuz, harama el uzatmayan, hakkında bu tarz asla dedikodu çıkmamış, söylenti çıkmamış, dürüstlüğüne, harama el uzatmamasına hepimizin kefil olduğu 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçeceksiniz. Tabii burada bulunan kiminizin kardeşi, kiminizin validesi, kiminizin ablasına da minnoş bir oy rica ediyorum efendim. Evet, gitti mi benim torun? Şimdi niye torunla çıktım onu da söyleyeyim. Pars Akşener, Pars Akşener bu bizim partimizin kuruluşuyla beraber büyüyen bir çocuk. Bana yapılanların misli ona yapıldı. Onu tanımanızı istedim. Sadece o ve onun gibi çocuklar için bile seçime gideceğiz, sandığı koruyacağız ve bu harami düzeni, hırsızlık düzenini ortadan kaldıracağız. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, sağ olun.
Türkiye'nin müstakbel Başbakanı, İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e çok teşekkür ediyoruz. Sevgili İstanbullular, gün bugün, saat bu saat. Şu cep telefonlarınızın bir ışıklarını bir yakar mısınız? Aydınlatın burayı bir. Herkes cep telefonunun ışığını bir yaksın lütfen, rica ediyoruz. Herkes yaksın cep telefonu ışıklarını. Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Parolamız net. İlk turda, ilk turda, ilk turda Türkiye için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. 14 Mayıs'ta şafak özgür, demokratik, huzurlu, refah bir Türkiye için akacak. Tasalanma kardeşim, artık umutlan, sen de güleceksin. Yok artık yalan, zalimin korkuya kapıldığıdır bu an. Gitti gidiyor tiran, geliyor gelmekte olan.
Kılıçdaroğlu, hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, gençler sana emanet Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
Işıklarımızı gösteriyoruz, ışıklarımızı. Mükemmelsin İstanbul. 85 milyonun Cumhurbaşkanı, 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, sevgili eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile beraber selamlıyor sizi. Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek diyor.
Ne ezilen ne ezen, eşit hakça bir düzen. Yürüyoruz iktidara Kılıçdaroğlu.
Uzakta unutulmuş kardeşim, gel yan yana yürüyelim. Sana söz, gerçekten yaşamaya başla diye geliyoruz. Kaybettiğin her yıl, her an, her kuruş, her gülüş sana fazlasıyla geri dönsün istiyoruz. Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek diyor.
Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, gençler sana emanet Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet,
Tasalanma kardeşim, artık umutlan. Sen de güleceksin, yok artık yalan. Zalimin korkuya kapıldığıdır bu an. Gitti gidiyor tiran, geliyor gelmekte olan.
Gençler sana emanet Kılıçdaroğlu.
13. Cumhurbaşkanımız, 85 milyonun Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, sevgili eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile beraber selamlıyor sizleri. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Sevgili İstanbullular, ben sizleri 85 milyonun Cumhurbaşkanıyla 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile baş başa bırakıyorum.
Samsun'dan Antalya'ya, Edirne'den Ardahan'a, yüreğinde Anadolu, Kılıçdaroğlu. Yerelden genele, halkımızla el ele, yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
Değişime hazır mısınız? Değişime hazır mısınız? Türkiye'ye demokrasiyi getirmeye hazır mısınız? Alın terine değer vermeye hazır mısınız? Bu ülkede hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye'yi inşa etmeye hazır mısınız? Söz mü? Söz mü? Ben de size söz veriyorum. Bu ülkede hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Bu ülkede hiçbir yoksul ailenin elektriği kesilmeyecek. Hiçbir yoksul ailenin suyu kesilmeyecek. Hiçbir yoksul ailenin doğalgazı kesilmeyecek. Bu ülkeyi cennet gibi yapacağız ve birlikte huzur içinde yaşayacağız. Şundan emin olmanızı istiyorum. 85 milyonun Cumhurbaşkanı olacağım. Hiçbir ayrım yapmadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden, hiç kimsenin kimliğini, inancını, yaşam tarzını sorgulamadan 85 milyon insanın Cumhurbaşkanı olacağım. Ve 85 milyon insana hakkıyla, hukukuyla ve adalet içinde hizmet etmeye ben de size söz veriyorum. Ülkeyi huzura kavuşturmamız lazım. Çok kamplaştırdılar. Komşumuzun kimliğini sorgular hale getirdiler. İnsanların inançlarını sorgular hale getirdiler. Türkiye'yi buradan çekip çıkaracağız. Bunun için en büyük güç sizsiniz. Sizlerle beraber yola çıkacağız. Ve gençler, burada mısınız? Gençler burada mısınız? Yaklaşık 800 bini aşkın genç İstanbul'da ilk kez gidip sandıkta oy kullanacak. Ve sizler otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştireceksiniz. Sadece bizim siyasi tarihimiz değil, dünya siyasi tarihine de önemli bir armağan bırakacaksınız. Bu onur size yeter.
Birlikte mücadele ettiğimiz zaman Türkiye'nin çözülmeyecek hiçbir sorunu yoktur. Bütün sorunları çözülebilir. Az önce genel başkanlarımızı dinlediniz. Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarımızı dinlediniz. Birlikte yola çıktık, beraber yola çıktık. Ortak akılla yola çıktık. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir kişiye teslim etmeyeceğiz. Bir kişinin iki dudağından çıkan bir sözü hiç kimse kabul etmeyecek. Beraber ve birlikte yöneteceğiz. Akılla yöneteceğiz. Bilgiyle yöneteceğiz. Birikimle yöneteceğiz. Ahlakla yöneteceğiz. Erdemle yöneteceğiz. Hiçbir ayrımcılık yapmayacağız. Ve bu ülkeye sözüm söz, baharı getireceğim, baharı. Bu ülkeye huzuru getireceğim, huzuru. Göreceksiniz bunu. Herkesi kucaklayacağız, herkesi. Hiç kimseyi mağdur etmeyeceğiz. KHK'lara bahar gelecek mi? Haydi. Evet, haydi bahar gelecek. Hiç endişe etmeyin. Bu kardeşiniz bu meydanda adalet yürüyüşünden sonra da gelmiştim. Adalet yürüyüşünü yapmıştım. Adalet devletin temelidir. Devletin dini adalettir. Adaleti her yerde ve her ortamda savunmak zorundayız. Sadi şöyle söyler. Dünyanın bütün nehirleri adalete susamış bir insanın susuzluğunu gidermeye yetmez. Hepimiz adalete susadık. Hepimiz adaleti istiyoruz. Adalet sadece mahkeme salonlarında gerçekleşmez. Eğer bir çocuk yatağa aç giriyorsa 85 milyonumuz aç demektir. Bir çocuk eğer soğukta kaldıysa 85 milyonumuz soğukta kalmış demektir. Dolayısıyla biz beraber ve birlikte Türkiye'yi yeniden aydınlığa çıkaracağız. En büyük gücümüz sizsiniz ve kendinize güvenin.
Değerli İstanbullular, ezanı Muhammediye okunuyor. Ezanı dinleyeceğiz hep birlikte.
Türkiye'nin bütün sorunları çözülebilir. Benim saray merakım yok. Altı liderinde öyle bir saray merakı yok. Ben sizler gibi yaşıyorum. Sizler gibi mütevazi bir hayatım var. Sizler gibi yaşamaktan da onur duyuyorum. Saraya gitmeyeceğiz. Allah nasip eder. Sizlerin oyuyla Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturduğumda yerimiz Çankaya olacak. Gazi Mustafa Kemal'in mütevazi mekanı olacak. Bir şey daha, bir şey daha. Söz verdim. En geç 2 yıl içerisinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi, Afganlı kardeşlerimizi ülkelerine uğurlayacağız. Staj ve çıraklık meraklanmayın, onu gayet iyi biliyorum ve çözeceğim. Çözeceğim. Çalıştınız, kazandınız, prim yatırtmadılar, borçlanma imkanı getireceğim. Hiç meraklanmayın. Bakınız, her hakkı teslim edeceğim. Her hakkı, her hukuku uygulayacağız. Asla ve asla birilerinden yana tavır almayacağız.
Benim Cumhurbaşkanı olmamı istemeyen iki kesim var. Onları bilmenizi isterim. Birincisi beşli çeteler. Beşli çeteler istemiyorlar. Yuh çekmeyin. Yuh çekmeyin. Sandığa gidip oy kullanın. Ben sizden onu bekliyorum. Yuh çekmek bu işin en kolayı. Zor olanı sandığa gitmek. Ama sandığa giderken bir arkadaşını beraber götürmek. Özellikle AK Parti'ye veya MHP'ye veya Cumhur İttifakı'ndan birisine geçen dönem, geçen seçimlerde oy veren bir kişiyi ikna edeceksiniz. Beraber sandığa götüreceksiniz ve oyu kullanacak. O zaman gerçek anlamda her bir birey görevini yapmış olacak. Bunun sözünü istiyorum. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Yüz binlerin sözünü dinledik. Biliyorum. Yüz binlerin. Yüz binlerden söz aldım. Onu da biliyorum. Beşli çetelerin yurt dışına kaçırdıkları paraları biliyorum. Nerelere götürdüklerini biliyorum. Amerika'da Manhattan'da gökdelenler yaptığını biliyorum. Muhammed Ali Clay'in çiftliğini nasıl satın aldıklarını biliyorum. Londra'da paraları nerelere yatırdıklarını biliyorum. Tamamını ama tamamını son sentine kadar getireceğim ve bu millete vereceğim. 418 milyar doları götürdüler. Az önce Meral Hanım söyledi. Sadece bir işlemden 1 milyarın nasıl götürüldüğünü söyledi. Onların tamamını 418 milyar dolarını kuruşu kuruşuna getireceğim ve size vereceğim. Bu halka vereceğim. Söyledim. Bir daha ifade edeyim. Kul hakkı yemem ve kul hakkı yedirmem. Bakınız hiç onlar diyorlar mı? Biz kul hakkı yemeyeceğiz diye. Demiyorlar. Söyleyemiyorlar. Ben onların neler yediğini biliyorum. Kul hakkı yiyenin burnundan fitil fitil getireceğim. Hiç kimse endişe etmesin. Hiç kimse. İki, beni istemeyen ikinci bir grup daha var. Uyuşturucu baronları. Söz veriyorum, uyuşturucu baronlarının kökünü kazıyacağım. Kökünü kazıyacağım. Uyuşturucu baronlarına da bir şey diyemiyorlar. Neredeyse kucaklaşacaklar. Ama bu ülkenin çıkarı için ne gerekiyorsa yapacağız. Bu ülkeyi aydınlığa çıkaracağız. Beraber birlikte bunu sağlayacağız. Bundan emin olmanızı isterim. Son söz. Çünkü uzun süre beklediniz. Ekrem Başkanımız mitingleri bitirirken söylediği bir şey var, güzel bir cümle var. Onu kullanarak izin verirseniz bu mitingimizi bitirmiş olalım. Her şey, Her şey. Bu taraftan fazla ses yok. Her şey. Her şey. Bir de bu tarafa bakalım. Buradan tık yok. Tık yok. Her şey. Her şey. Her şey. Bütün sorunları biliyorum. Emin olun. Bütün sorunları çözmeye ahd ettim. Emin olun. Ve ben bu ülkeye arkadaşlarımla birlikte baharı getireceğim. Huzuru getireceğim. Kim olursa olsun bu topraklarda yaşıyorsa herkesin sorunuyla ilgileneceğiz. Asla ayrımcılık yapmayacağız. Ondandır bundandır diye bir şey söylemeyeceğiz ve 85 milyonu kucaklayacağız. Ve benim de size sözüm 85 milyonun Cumhurbaşkanı olacağım. 85 milyona hizmet edeceğim. Hiçbir ayrım yapmayacağım ve herkesi kucaklayacağım. Sağ olun, var olun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz 13. Cumhurbaşkanımız.